Evet Efe Bey, çikolata sıralıyoruz. Başlıyor. Bunu hiç bilmiyorum. La Casito.
Lakasito.
Bakalım. Gene La Casitos. Bakalım. Wonka! Aa, Wonka, Willy Wonka çikolataları. Kinder. Extra Fine.
Yemedim bunu hiç.
Ben de hiç bilmiyorum bunu. Bu da aynı. Gofret gibi ya sanki ama emin olamadım. Milka.
Oreo hiç sevmem.
Oreo'lu. Mars. Bunu biliyorum aslında da bu Metro'ya benziyor. Beğenmiyor musun Metro'yu? Happy Hippo. Bence bu güzel olabilir Efes ama bir değildir yani. Bakalım bir de ne gelecek. Jungle.
Bu ne be?
Bilmiyorum Nestle Jungle ama mecbursun. Bir oldu.